Herkese merhabalar. Ben Yasemin Akyüz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yaşam koçuyum. Ruh, zihin, beden şifasına yönelik çalışmalar yapmaktayım. Ve bugün size bu dönem sağlığımızın çok önemli olduğu bir dönem ve sağlığımızla ilgili bağışıklık sistemimizi güçlendirecek bir teknikten bahsetmek istiyorum. Üçlü canlandırma vuruşu tekniği. Ve bu teknik nedir diye soracaksınız. Bu teknik bizim bedenimizdeki enerji akışını düzenleyecek, bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, metabolizmamızı canlandıracak, sağlığımızı korumak için, enerjimizi yükseltmek için stresli ve gerilimli olduğumuz durumlarda bu durumları azaltmak için çok faydalı olacak bir teknik. Evet, bu tekniği nasıl kullanacağız? Şimdi onu size göstereceğim uygulamalı olarak. İlk başta böbrek meridyenimizin K27 noktası. Bu neresi? Köprücük kemiğimizin hemen bitişinde altında şu iki parmağımızı tuttuğumuz yerin ikinci parmağımız, yani sizin de tuttuğunuz zaman çukurluk hissedeceğiniz nokta. Evet, bu noktayı nasıl harekete geçireceğiz? Ovacağız. Ve ovduğumuzda böbrek meridyenimizin bu noktası harekete geçiyor. Böbrek meridyenimizin dengeli çalışmaması durumunda kişi korkuyla dolu oluyor. Çünkü korkularımızın bulunduğu bir meridyendir bu meridyen. Ve aşırı yüklü olduğunda kişi sürekli korku halinde olur, endişeli olur, toksinlerin bedende birikmesine neden olur, kan dolaşımının iyi yapılmamasına neden olur ve böbreklerin işlevi akciğerlerle birlikte aslında vücuttaki asit-baz alkali dengesini korumaktır ve bu işlemi dengeli bir şekilde yapamaz. Bu tekniği kullanırken ovmak dışında başka bir şekilde de harekete geçirebilirsiniz. Üç parmağınızı birleştirin ve buralara bu şekilde da harekete geçirebilirsiniz. Evet. Bunu en az 20 saniye yapmanız gerekiyor. Şimdi diğer bölümümüze geçiyoruz. Diğer noktamız timus bezimizin olduğu nokta.
Tam bu bölge. Ve timus bezimiz bizim T hücrelerimizin, yani kanser ve mikroplara direnç gösteren bağışıklık sistemimizi koruyan T hücrelerimiz, yani askerleri, bedenin askerleri, onların çalışmasını sağlayacak, aktifleşmesini sağlayacak, bedensel enerji akışını yöneten ve düzenleyen bir noktamız timus bezimiz. Stresli ortamlarda, negatif enerji yüklendiğimiz ortamlarda bu vuruşu yapmamız bizim gerginliğimizi azaltacak. Evet, farkındaysanız Anadolu'da kadınlar ağıt yakacakları zaman ne yaparlar? Bu şekilde timusunu döver, değil mi? Döverek harekete geçirir. Çünkü stresli, gergin, o gerginliği atması gerekir ve bunu onlar kendileri istem dışı olarak zaten yapıyorlar. Evet, bedenin bilişi bu aslında. Ve bu şekilde de vurabilirsiniz tabii ki. Üçüncü bölümümüzdeki adım da dalak meridyenimiz. Ve dalak noktamız bizim hayattan tad almamızı sağlayan bir meridyendir bu. Dalak noktamız tam akciğerlerimizin, kaburgamızın alt tarafında olan bölge. Buraya vurabilirsiniz. Tam şu ortadan geçen bölge. Buraya vurarak da bunu harekete geçirebiliyorsunuz. Ayrıca bu bölgede aynı şeyi yapıyor. Evet, bu bölge. Elinizi şu şekilde koyarak da bunu ölçebilirsiniz. Tam bittiği yer, şura. Tam bittiği yer. Evet, buraya da 20 saniye boyunca vuruşlar yaparak dalak meridyeninizin çalışmasını sağlıyorsunuz. Ve bu ne yapıyor? Hayattan tat almama durumlarında bu meridyenin dengeli çalışması hayattan tad almamızı sağlıyor. Ve kişide dengeli çalışmama durumunda duygusal çalkantıya sebep olabilen bir meridyen. Ayrıca aşırı uyku uyuma isteği verebiliyor ve sürekli şekerli yeme isteği verebiliyor kişiye. Gerginliğe yol açabiliyor. Evet, Bu bahsetmiş olduğum üçlü canlandırma vuruşu tekniğini hayatınıza geçirmenizi öneriyorum. Sabahları kalktınız, baktınız ki kendinizi çok halsiz, bitkin, yorgun hissediyorsunuz. Hiç canınız da böyle işe de gitmek istemiyor. Yapabileceğiniz en kolay ve en fazla 1,5-2 dakikanızı alacak bir zamanla hem bağışıklık sisteminizi güçlendireceksiniz, hem metabolizmanızı canlandıracaksınız, hem de stresiniz, gerginliğiniz yok olacak ve bedeniniz enerjiyle dolu olacak. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, bu tekniği hayatınıza koymanızı tavsiye ediyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.